Ve zaman döne döne gelmişti başlangıç noktasına. İlk yaratılış düğümüne. Mahlukatın var olduğu yüzü suyu hürmetine. Evrenin efendisinin kavuşmak vakti gelmişti sevgilisine. Hayatın menbaı, merhametin son durağı, medeni muhabbetin ocağının ateşleri içindeydi yatağında. İltica etmişti sanki kainat, kutsal tenine. Hayata şafak olan alnında ter taneleri, her biri insanlık çilesinden. Bir haberdi sanki. Bir an oldu, aralandı gözleri, sonsuzu kuşatan bakışları. Süzdü ciğerparesi Fatıma'yı, süzdü tek tek çevresindeki can dostlarını. Kıpırdadı dudakları, dedi, Ebu Bekir kıldırsın namazı. Sonra daldı, daldı, uyandı. Son defa aralandı bakışları. Yöneldi bir noktaya, karar kıldı bir noktada ve dedi, merhaba ey Refiki Ala. Olacak olan oldu. Akıllar kamaştı. Kalpler tutuştu. Feryat ve figan gökleri tuttu. Çekti kılıcını Faruk olan, sıçradı ortaya. Kim derse o öldü, öldürürüm. Ayrılık ateşinden, ateşin şiddetinden sanki bentler çözülmüş, felekler çökmüştü. Şuur tutuşmuş, akıl iflas etmişti. Sonra Sıddık olan yetişti geldi. Baktı, baktı yatağında hareketsiz yatan sevgiliye. Mağarada arkadaşına, hicrette yoldaşına, sonra baktı çevresine. Mahşerden önce mahşer hali yaşayan ashabına, aline. Ebu Bekir dedi, ey Nas, susun. Kim ki Resulullah'a tapmaktadır, bilsin ki Resul ölmüştür. Kim ki Allah'a tapmaktadır, bilsin ki Allah ölmez. Ey Nas, susun. İnna lillahi ve inne ileyhi raciun. Sonra eğildi sevgilinin yüzüne sürdü bulutlaşmış gözlerini. O güzellik ülkesine baktı, baktı ve dedi, Hayatında güzeldin, ölümünde güzelsin, öldün, bir daha ölmeyeceksin. Bir daha ölmeyeceksin.